Merhaba, English Home'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renk, model ve desenleriyle yaşam alanlarına estetik bir görünüm katan English Home'un dokuma halılarını inceleyeceğiz. Klasik modellerinin yanı sıra trendleri takip eden modern tasarımlarıyla da ön plana çıkan English Home dokuma halılar, özel olarak renklendirilmiş polipropilen, polyester ve doğal pamuk iplikler kullanılarak sadece modern dokuma tezgahlarında üretilmektedir. Uzun bir süreçten geçen English Home dokuma halılar, kaliteli iplik yapısının yanı sıra yüzeyinde yer alan yumuşak dokusu sayesinde de yaşam alanlarında oldukça sık tercih edilen halı modelleri arasında yer alır. Farklı boyut seçenekleriyle evinizin her köşesinde rahatlıkla kullanabileceğiniz dokuma halılar arasından siz de hem kaliteli hem de tarzınızı yansıtan modelleri English Home'da kolaylıkla bulabilirsiniz. Kullanımının yanı sıra temizliği de oldukça rahat olan English Home dokuma halıları en yüksek performansta kullanmak için düzenli olarak süpürmeniz veya nemli bir bezle sildikten sonra havalandırmanız yeterli olacaktır. İhtiyaç duyduğunuz her anda da profesyonel halı hizmetine başvurarak gönül rahatlığıyla yıkama yapabilirsiniz. Yaşam alanlarınızı güzel kılan daha birçok detay için sizi English Home nokta com'a ve English Home mağazalarına bekleriz.